Zulm alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem Bir ecdadıma saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsın ki. Hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele Hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasvalık yetmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat Çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü? Yanarta ciğerim. Onu dindirmek için Kam çiğerim. Çifte yerim. Adam Aldırma da geç git. Diyemem aldırırım. Çiğnerim. Çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmi mamma Severim mazlumu İrticanın Şu sizin Lehçede manası bu mu?